Olduğunu görebiliyoruz. Şöyle ki iş dünyasından, üst düzey bürokratlardan ve siyasi yakınlarından isimler var. Biz şimdi netleştirdik. Sabahtan sonra bu iddialar ortaya atılınca gözaltı sayısının otuz olacağı iddiası vardı. Ama bu iddia kırk bir olduğu yönünde ve çok daha önemli bir şey var. Bu siyasilerin yakınları da gözaltı listesinde olmasına rağmen onlar çağrımla gelecekler. Yani gözaltına alınmayacaklar.
Ha.
Polisin listesinde görünmüyor.
Ha.
Polisin listesinde olmayacak. Bunlar farklı bir yöntemle. Çünkü çok konuşuldu biliyorsunuz bakanların çocukların gözaltı süreci.
Ercan'cığım bu Ercan'cığım bu ilkinden geçen hafta bugünlerde yapılan operasyondan bambaşka bir şey mi?
Çok daha farklı bir operasyon. Boyutu olarak Türkiye gerçekten ekonomisini çok sarsacak bir soruşturma gibi duruyor. Şundan dolayı çok büyük ihaleler var Fatih. Yani biz netleştikçe size ileteceğiz bu bilgileri.
Pe- peki o zaman.
Şu anda üzerinde halen çalışıyoruz.
Hı. Tamam. Tamam. Ee, peki onun